Selam millet, yeniden kanalıma hoş geldiniz. Uzun bir süredir sizlerle video paylaşamıyorum. Bahsettiğim bu uzun süre tabii ki bir dört gün oldu. Yeni bölüm fragmanı yayınlandı ve bahsettiğimiz bu yeni bölüm artık final bölümü olarak karşımıza çıkacak ve The Walking Dead efsanesine veda edeceğiz. Bu videoda sizlerle bahsetmek istediğim şey, Instagram hesabımda geçtiğimiz günlerde bir fotoğraf paylaşmıştım. Bu fotoğrafta Rick'in olduğu iddia edilen bir fotoğraftı. Hızlı bir şekilde sizlerle bunu incelemek istiyorum. Tamamen spontane bir şekilde bu ses kaydını aldım. Bu yüzden de cümlelerin devrik olduğu için şimdiden sizlerden özür dilerim. İlk olarak sizlerle Rick'in bu bahsedilen, iddia edilen fotoğrafından önce bahsetmek istediğim bir başka konu var. Bahsetmek istediğim şey ise şu: biliyorsunuz ki son bölümde, eğer ki izlemediyseniz bu videoyu şu anda bence devam etmeyin. Judith bildiğiniz üzere bu son bölümde vurulmuştu ve onu kucağına alıp oradan çıkartan bir Daryl'ı görmüştük. Bu yüzden de final bölümünde bizler Judith'e ne olduğunu, onun sonunda ne olacağını merakla bekliyoruz. Benim bu konuda elbette ki en büyük beklentim son altı bölüm boyunca bizlere sunulmuş olan bir şey söz konusuydu. O da hemen bölümün başlarında bizlere sunulmuş olan Judith'in sesinden bir monolog sahnesiydi. Sürekli eskiden sahneler verilmişti ve Judith'in sesini arka planda duyuyorduk ve ben de açık konuşmak gerekirse bu konuda şöyle düşünüyorum. Bildiğiniz üzere çizgi romanın finalinde bizler Carl'ın hikaye anlatışını, geçmişi anlatışını görmüştük ve bizler belki de bir nebze bunu uyarlama olarak Judith'in ağzından göreceğiz. Judith kendi başına gelenleri topluluğuna anlatacak ve final bölümünün son sahnesinde de belki onu on beş yirmi yıl sonrasındaki halini gösterecekler. Kim bilir belki de kucağında bir oğlu olmuş ve ismi Carl olan bu çocuğa kendi hikayesini anlatırken ve en sonunda da vurulduğunu ama hayatta kaldığını, bunu başardığını anlatırken görebiliriz, bilmiyorum. Bir yandan da bir alternatif senaryoda aslına baktığımızda şu: Rick bildiğiniz üzere çizgi romanda ölmüştü. Onu öldüren kişi Pamela Milton'ın oğlu Sebastian Milton'dı. Çizgi romandaki bu rolü belki de Judith devralacak olabilir. Onu Sebastian Milton vurmuştu. Judith'i de aslına baktığımızda yine bir Milton olan Pamela Milton vurmuştu. Belki de bu rolü devralıp gerçekten de bu final bölümünde Judith'in öldüğünü görebiliriz. Böyle bir gerçek de söz konusu. Bakalım neler olacak, ben de sizler gibi merakla bekliyorum. Şimdi gelelim bu fotoğrafa. Bu fotoğraf da yine internette son dönemde ortaya çıkan fotoğraflardan bir diğeriydi. Öncelikle bu fotoğrafın İspanyol kanallarında, İspanyol F X kanalında paylaşıldığını öğrendim. İnternette bu fotoğraf çokça dolanıyor. İşte Daryl ölecek, ondan sonra zombi olarak bizler onu böyle göreceğiz gibisinden. Ama açık konuşmak gerekirse ben onun öleceğini hiç zannetmiyorum. Zaten onaylanmış olan Fransa'da çekimleri başlayan bir Daryl dizisi geliyor. O yüzden de onu zombi olarak böyle bir şekilde görmeyi beklemiyorum. Muhtemelen normal bir zombiyi sadece dikkat çekmek adına Daryl'a benzetip paylaşmışlar ve tamamen bu tanıtım amaçlı clickbait adı altında da söyleyebileceğimiz bir fotoğraf. Ve şimdi gelelim merakla beklediğimiz bu fotoğrafa. Bu fotoğraf gerçekten çok fazla konuşuldu. Instagram'dan çok fazla paylaşan, YouTube'da çok fazla yazan, hatta TikTok hesabımı etiketleyip bu fotoğrafı paylaşanlar olmuş. Bazı kullanıcılar bu fotoğraf üzerinden videolar çekmiş TikTok'ta, bunu da gördüm. Açık konuşmak gerekirse ben bu konuda daha önce Fikrimi beyan etmedim ama şöyle söyleyeyim, her ne kadar böyle bir ihtimal olduğunu düşünsem de en azından böyle bir şeyin gerçek olduğunu düşünmüyorum. Yani şöyle düşünmüyorum, önümüzdeki bu fotoğrafta karakterlerin suratları çok net değil. Yani herhangi bir fotoğrafı bu şekilde blurlayıp internete atmak ve daha sonrasında da üzerlerine Rick Negan yazmak elbette bir algıda seçiciliğe yol açacak olabilir. Bu yüzden de hepimiz aslına baktığımızda bu çukura düşmüş durumdayız. Yani bu sahne gerçekten ilginç. Burada görmüş olduğumuz Rick olarak belirtilen siyah kıyafetli bir adam var. Yani C R M olarak, C R M askeri olarak burada Rick lanse edilmiş. Hemen yanında yine diz çökmüş siyah bir adam görüyoruz. Bu da C R M askeri olmalı ve hemen yanlarında silah doğrultulmuş yere yatmış olan bir Negan var. İlginç bir sahne. Yani Rick'in burada tam olarak işi ne? Negan'la neden bir işi olsun? Negan'ın zaten bizler New York'ta Maggie ile bir dizisi olacağını düşünüyoruz. Hadi şöyle bir teori düşünebilirdik. Evet, Rick buraya gelecek ve daha sonrasında da Negan'ı Paris'e alıp götürecek ve bu yüzden de dizinin sonu için böyle bir final çek- sahnesi çekilmiş olabilir diyebilirdik ama zaten dizinin sonunda Daryl bir şekilde Fransa'ya gidecek ama Negan'ın New York'a gideceğini de biliyoruz ve Maggie ile beraber gitmesi gerekiyor. Bu yüzden de Maggie ile beraber ayrılacaklarını dizinin sonunda zannetmiyorum. Yani bu fotoğrafın çok fazla anlamlı bulmadığımı söylemem gerekiyor. Paylaşılan bütün o görüntülerde bir tane net görüntü yok. Bir ekran görüntüsü söz konusu, hepsi düşük kaliteli. Yani bunu teyit etme şansı gerçekten yok. Yabancı kanalları da çokça araştırdım bu konu hakkında fikirlerini beyan eden ama onlar da çok böyle net bir şey söyleyebilmiş değil. Ha şunu da biliyorum, böyle de bir gerçek var. Duyduğuma göre The Walking Dead'in finali için pek çok alternatif sahne çekilmiş ve bu yüzden de finalde hangisinin kullanılacağı çok fazla bilinmiyor. Alternatif senaryolar üzerinde durmuşlar ve bir tanesini önümüze sunacaklar. Bakalım dizinin sonunda ne olduğunu bizler de izlerken görebileceğiz. Bu yüzden farklı farklı şeyler çekmişler. Ama bu konu hakkında dediğim gibi bir kaynak yok. Görüntüyü net olarak bir yerde bulamıyoruz. Tamamen bir söylenti olarak bunu ben değerlendirebiliyorum şu şartlar altında. Ama şöyle de bir gerçek var. Bunu da atlamak istemiyorum. Lütfen beni sakın yanlış anlamayın. Bu fotoğrafın içerisinde yer alan kişinin Rick olmadığını söylemem demek finalde Rick'i asla ve asla görmeyeceğimiz anlamına gelmiyor. Açık konuşmak gerekirse ben kesinlikle Rick'in finalde görüneceğini düşünüyorum ve bundan yüzde yüz eminim. Ve büyük ihtimalle yüzde doksan dokuz da bizler onu siyah üniforma içerisinde, o C R M kıyafeti içerisinde göreceğiz. Ve bu sahneyi büyük ihtimalle yine post credits'te, yani o after credits sahnesinde göreceğiz. Bir C R M askeri olarak karşımıza çıkma ihtimali çok ama çok yüksek. Bunu da sizlerle bu videoda paylaşmış olayım. Yani benim beklentim dediğim gibi bu fotoğrafın gerçek olmamasının yanı sıra Rick'in gerçekten dizinin sonunda böyle siyah bir kostüme karşımıza çıkacak olması. Bakalım, ben de merakla sizler gibi bekliyorum. Bu pazar değil, ondan sonraki pazar The Walking Dead'e efsaneye veda edeceğiz ve ben de finale kadar sizlerle hızlı hızlı bunun gibi videolar paylaşmaya ve sizlerle gelişmeleri paylaşmaya devam edeceğim. İşleri biraz hızlandırmak adına videolara önem veremeyeceğim. Sadece dediğim gibi metin yazmaktan bile uzak, hızlı hızlı düşüncelerimi aktardığım videolarla karşınızda olacağım. Bu yüzden de şimdiden hepinizden özür diliyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Sizler de bu videonun altında merak ettiğiniz şeyleri yazarsanız ben de cevaplamak adına sizlerle farklı farklı videolar paylaşabilirim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.